Merhaba arkadaşlar, Bay Yanlış 6. bölümünde neler olacak? Hemen detaylara geçelim. Bayram nedeniyle dizimize bir hafta ara vermiştik. 7 Ağustos Cuma akşamı yeni bölümüyle ekranlara gelecek. Ezgi Doktor Serdar'la buluşmak için zorla hazırlanır. Daha önceleri Doktor Serdar'la buluşmak için can atan Ezgi artık buluşmaya gitmemek için ufacık da olsa bahanelere sığınır. Çünkü artık Özgür'e aşık olduğundan %100 emin olmuştur Ezgi. Özgür de her ne kadar kendisine itiraf edemese de Ezgi'ye aşık olmuştur. Tabii ki de Ezgi'nin Özgür'e yönelmesindeki bir diğer neden ise ailesinin Özgür'ü çok sevmiş olması ve Özgür'le evlenmesi için Ezgi'ye sürekli baskı yapması. Aynı şekilde Özgür'ün de annesinin sürekli Özgür'ü arayıp Ezgi'yi sorması Ezgi hakkındaki düşüncelerinin değişmesine neden olacak. Çiftimiz 6. bölümde fazlasıyla yakınlaşmaktadır. Ama çiftimiz için her şey yolunda gitmeyecek. Ezgi'nin kendisini değil de Özgür'ü seçmesi Doktor Serdar'ı fazlasıyla sinirlendirir. Bakalım Ezgi ve Özgür'ü ayırmak için neler yapacak?